Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Aralık 2025 Salı gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. İnternet serbest piyasa fiyatlarına sizlerle birlikte bakacağız. Kuyumcularda, bankalarda, kapalı çarşıda fiyatlar değişkenlik gösterebilir. 30 Aralık 2025 Salı gününün altın fiyatlarına beraber bakalım. Altın fiyatlarında düşüşün meydana geldiğini, yani uzun süre artıştan sonra kısa süreli mi yoksa devam edecek mi bu düşüş, sizlerle birlikte bakacağız. 30 Aralık 2025 Salı gününe bakalım. Gram altın alış fiyatı 5980 lira, satış fiyatı 5981 lira, çeyrek altın alış fiyatı 9673 lira, satış fiyatı 9837 lira, yarım altın alış fiyatı 19.389 lira, satış fiyatı 19.724 lira, tam altın alış fiyatı 38.617 lira, satış fiyatı 39.246 lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı 39.516 lira, satış fiyatı 40.209 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 3507 lira, satış fiyatı 3509 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 4488 lira, satış fiyatı 4490 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 5443 lira, satış fiyatı 5629 lira. Reşat altın alış fiyatı 39.778 lira, satış fiyatı 40.382 lira. Ata altın alış fiyatı 39.525 lira, satış fiyatı 40.197 lira. Gremse altın alış fiyatı 95.970 lira, satış fiyatı 97.816 lira. Beşli altın alış fiyatı 198.924 lira, satış fiyatı 203.396 lira. Ons altın alış fiyatı 4332 dolar, satış fiyatı 4333 dolar. Gümüş alış fiyatı 99 lira 57 kuruş, satış fiyatı 99 lira 68 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 39.454 lira, satış fiyatı 40.692 lira. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte 30 Aralık 2025 Salı gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.